Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe, kul hakkı kalmasın üstümde. Hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan. Hakkını helal et. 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 Hakkını helal et.
Dur dedim. Gel buraya.
Oğlum, Murat'ım, yavrum.
Anne.
<laughs> Şükürler olsun ya Rabbim, şükürler olsun. Yavrum.
Hayırlı akşamlar. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yaşıyor mu?
Merak etmeyin, iyileşecek inşallah.
Yok, ben tanımıyorum. Neden öldü?
Nefesler sayılı. Vakit gelince elden bir şey gelmiyor.
Orası öyle de. İyiydi en son.
Beklemediğimiz başka bir komplikasyon oluştu. Belli ki sizi çok sevmiş.
Kurtar beni, bana yol göster. Anne bana yardım et. Buradan nasıl kurtulurum? Bu insanlar da kim? Kim bunlar? Neden bana engel oluyorlar?
Hak sahipleri yavrum.
Benden ne istiyorlar?
Hakların.
Haklarını mı?
Sırtında kul hakkı olan buradan kurtulamaz yavrum.
O beni kurtarabilir. Beni oraya götürebilir.
Kurtuluşunla aranda bu kadar hak sahipleri var.
Hayır! Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana yardım et. Sen beni yalnız bırakma. Yeni bir hayata başlamama, yeni bir yola girmeme izin ver.
Merhaba, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ben İbrahim, ekmekçiyim.
Ha, Murat ben. Murat yalnız.
Gel.
Efe.
Gel oğlum.
Efe yapma oğlum, gel.
Efe!
Ferit, kaçışın yok. Oğlunun da hayatını yakma. Teslim ol. Bak sen çıkınca delikanlı olacak. Kapının önünde birlikte karşılayacağız seni. O zamana kadar oğlum bana emanet olsun. Sana söz veriyorum Ferit, onun kılına zarar gelmeyecek. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Tarık Gümüş. Galerici Asım. Neydi? Ha, Harun. Harun Gürpınar.
Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım.
Başka, başka.
Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş.
Murat, ne yapıyorsun oğlum?
Üzerimde hakkı olan insanları hatırlamaya çalışıyorum anne.
Ah, ne kadar çok isim var burada oğlum.
Hı. O kadar çok ki nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Yeter ki başlamaya niyetin olsun. Allah'ım sana hangi yoldan gideceğini gösterir. Hadi, namaz vaktini geçirmeyelim.
Hı hı.
Ben bir cahil Ademken yolum bağından geçti. Kul hakkı ne bilmezdim, kırdığım dal seninmiş. Uçurumdan düşerken bir el uzandı birden. Kibir ile kızıp da ittiğim el seninmiş.
Allah'ım bana yol göster. Başlamamı mümkün kıl. Amin.
Kimsin sen? Bekle! Gitme! Bekle, gitme.
Murat amca, ben buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. Sen babamı kurtardın, ben seni hiç bırakır mıyım?
Bugün Melek annen seni fırına getirecek. Sonra da gidip okula kaydını yaptıracağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım şimdi. Git yat öyleyse. Hadi. Kimsin sen? Nerede karşıma çıktın? Nerede?
Murat kardeş.
Efendim abi.
Dalgınsın. Bir yanlışımız mı oldu farkında olmadan?
Diyelim ki oldu abi.
Ne diyorsun sen Murat? Farkında bile değilim.
Şimdi o yanlışı telafi etmek istiyorsun.
İyi de ne yanlış yaptım? Vallahi de billahi de bilmiyorum.
Diyelim ki hakikaten bilmiyorsun abi. O zaman ne yaparsın?
Ne bileyim ben Murat? İdrakinde olmadığın yanlışı telafi etmen nasıl mümkün olsun?
Niye kızdın ki usta şimdi?
E yanlış yapmışım ya.
Yok be İbrahim abi. Yanlış anladın. Hatayı yapan sen değilsin, benim. Ne hata ettim? Delikanlıyı da tanımıyorum ki ne yanlış yaptığımı bileyim.
Ben geldim Murat amca.
Çok heyecanlı. Okula gideceğim diye yerinde duramadı.
Usta amca, ekmekler nasıl pişiyor?
İlk önce kapağı açıyoruz. Sonra ekmekleri fırına sürüyoruz.
Oğlum, bir diyeceğim var sana.
Sonra bir müddet bekliyoruz pişmesini.
Hı hı.
Pişince de çıkartıyoruz. Adın ne senin bakayım?
Efe.
Neydi ya? E, sosyal hizmetleri, karakola, artık nereye gerekiyorsa. Efe'nin bizimle olduğunu bildirmemiz lazım. Hem okula nasıl yazdıracaksın?
Bulurum bir çaresini.
O bulduğun çare geçici olur.
Anne, sence benim gibi eski bir hırsıza çocuk verirler mi?
Eskiden hırsız olduğun gerçeğini değiştiremeyeceğine göre...
İdare ederiz. Uzaktan akraba falan deriz. Ailesi yurt dışında deriz.
herkese yalan mı söyleyeceksin? Olmaz. Ne gerekiyorsa yapalım, tedbirimizi de ona göre alalım.
Çocuğu bu kadar olaydan sonra bir de yetimhaneye alırlarsa.
Murat.
Beni yetimhaneye mi vereceksin?
Hı?
Ah.
E, olur mu öyle şey? Kimselere vermem seni. Hem biz başkası hakkında konuşuyorduk.
Doğru mu söylüyorsun?
Doğru söylüyorum tabii. Hadi gidiyor muyuz?
Yaşasın!
<laughs>
Bir yalanı öteki yalanla kapatmak zorunda kalırsın.
Hadi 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 hadi.
Neticesi kötü olur.
Merak etme anne. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi gel bakalım Efe'ciğim. Beni burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben kayıt işlemi için gelmiştim. Müdür beyle görüşebilir miyim?
Tabii, bir dakika.
Neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum.
Babam beni bırakıp gittiğinde ben de çok ağlamıştım.
Baban seni neden bıraktı?
Aslında bırakmak istemedi ama kötü şeyler yapmıştı.
Abim de belki istememiştir.
Neyi istememişti?
Evden kaçmayı. Bak abimle ben.
Yani siz şimdi çocuğu eğitim hakkından mahrum mu bırakacaksınız? Çocuğun ailesi burada değil diyorum.
Beni itham etmeyin beyefendi. Beni itham etmeyin. Benim size söylediğim şey açık. Burası resmi bir kurum. Demek ki resmi belgeyle işlem yapılıyor.
Tamam yeter. Aptal değilim. Anladım. Çok yardımcı oldunuz.
Burası hayır kurumu değil. Devletin okulu.
Üzülme, Murat amcama söyleriz, abini bulur o. Benim Murat amcam çok iyi biri. Herkese yardım ediyor.
Burnu kanıyor.
Kimseye söyleme, tamam mı?
Ama niye?
Hastayım diye beni verirler.
Neye verecekler ki sana?
Efe?
Murat amca! Göksu'nun abisini bulalım ne olur. Evden kaçmış, Göksu çok üzülüyor.
Ben günah deryasından
Eyvah, zil çalıyor.
Göksu. Dur kızım.
hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş.
Ben derse girmeyecek miyim Murat amca?
Gireceksin tabii oğlum. Gireceksin. Efe'cim bak dinle. Yarın gidersin. Okul kaçmıyor ya.
Gidemem, beni almadılar okula, istemediler beni.
Efe. Efe. Okula gideceksin. Sana söz veriyorum. Dur bakalım. Bir şey iste benden. Hadi bir şey. Onu alıp geleyim. Hı? Mesela bir futbol topu ha? Sever misin top oynamayı?
Çok severim.
<laughs>
Murat! Kim bu çocuk?
Bu Efe.
Demek bana bunu da yaptın ha? Bir çocuğun vardı ve benden senelerce sakladın.
Saçmalama Suna.
Anaoğul benden sakladınız demek ha? Yıllarca beni uyuttunuz. Kimden peydahladın bu çocuğu?
Suna kapa çeneni. Ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Efe Ferit'in oğlu.
Yalancı! Yalan söylüyorsun!
Kızım, çok ayıp ama. Hey! Ah, Efe, yavrum. Ah.
Ne oldu? Efe? Anne? Efe?
Ah.
Ne oldu?
Burnu kanamaya başladı. Sonra bayıldı.
Gel benimle.
Beslenme yetersizliğinden çocuğun bütün bağışıklık sistemi çökmüş. E nihayetinde de enfeksiyon. Beklenen sonuç.
Yani şimdi ne olacak? Ne yapmam lazım?
Özenli olmanız lazım. Belli ki çocuk çok bakımsız kalmış. Bu yaştaki çocuklar çok hassas olurlar. Dikkat edilmezse çok daha ciddi tahribatlara sebep olabilir. Bu ilaçları alın. Düzenli olarak kullanacak. Aksamayacak.
Doktor bey, Efe'yi hazırlayalım mı?
Evet. Herhangi bir aksilik fark ettiğinizde çocuğu hastaneye getirmek için düşüp bayılmasını beklemeyin lütfen.
Sağ olun. Efe! Dur koşma. Terleyeceksin.
Babanın sözünü dinle Efe'cim.
Neden herkes Murat amcayı benim babam sanıyor?
Efe bir arkadaşımın oğlu. Şehir dışında da şimdi. Efe bana emanet.
Şehir dışında değil ki.
Her şey için çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Ne yaptım ki?
Yürü. Bundan sonra en küçük bir sıkıntın olduğunda söyleyeceksin. Saklamayacaksın. Gizlemeyeceksin. Anlaştık mı?
Ama ya beni geri gönderirsen?
Seni geri göndermeyeceğim, söz. Ama bir şeyi kaybetmekten korktuğun için gerçeği saklarsan ya da yalan söylersen işte o zaman kaybedersin.
Öyleyse sen hemşire ablaya neden yalan söyledin?
Ah benim oğlum gelmiş. Gel içeri gel. Ödümüzü patlattın. Allah'a şükürler olsun. Oh, oh. Ah, geç içeri.
Korkulacak bir şey yok. İlaç yazdı doktor. Ben onları akşam alır gelirim.
Fırına mı gidiyorsun?
Yok. Daha önce yapmam gereken bir iş var.
Allah yardımcın olsun oğlum.
Sağ ol.
Güle güle.